Günün raporundan herkese merhaba. Bugünün en önemli haberi Apple'ın yapacağı tanıtım. Bugün iPhone SE 4'ü tanıtması bekleniyor. Global olarak yapılacak tanıtım için bu akşam Türkiye saatiyle saat 9'da bir lansman yapılacak. İddialara göre bu model iPhone 16 serisinin altında iPhone 16e adıyla yeniden markalanabilir. Tim Cook'un ailedeki en yeni üyeyle tanışmak için hazır olun ifadesi bu lansmanın da aslında bizim için de önemini ortaya koyuyor. Beklenen özelliklere bakalım. 6.1 inçlik bir OLED ekran ve 60 Hz'lik yenileme hızına sahip bir ekranı olacak. Ekranda ön kamera ve Face ID desteği olan bir çentik yer alması muhtemel. Yani bu anlamda tasarımını ön yüzde koruyacak ama genel olarak baktığımızda iPhone SE 4'ün görünümünün iPhone 14'e benzer bir hale gelmesi bekleniyor. Yeni cihazda USB-C girişi, muhtemelen sessiz butonu yerine bir aksiyon butonu olması bekleniyor. Performans tarafında ise A18 çipi ve 8 GB bellek olması düşünülüyor. iPhone 16 gibi bu sayede güçlü bir cihaz olacak. Önceki modeller gibi çok geride kalmayacağını düşünüyoruz. iOS 18.3 işletim sistemi yüklü gelecek cihazın 64 GB'lık bir başlangıç depolama seçeneğiyle sunulması bugüne kadarki 128 GB beklentilerini aslında kullanıcıların sorgulamasına sebep olabilir. Kameraya bakarsak arkada 48 megapiksellik bir mercek bulunacak ve 12 megapiksellik bir True Depth ön kamera yer alacak. Bataryada ise iPhone 14 modelindekine benzer 3280 mAh büyüklüğünde bir batarya olması bekleniyor. Bu gelişme Apple'ın pazardaki rekabet gücünü bakalım artırabilecek mi? Çünkü şimdiye kadar SE modelleri çok fazla tercih edilmiyordu. Ama burada biraz daha performanslı ve tasarım olarak da son dönemde tutturduğu, bu işte 14'ten itibaren tutturduğu tasarıma geçmesi güzel olabilir. Bakalım bu akşam göreceğiz. Google Pixel 9a özellikleri sızdırıldı. Google yeni akıllı telefon modeli Pixel 9a'yı tanıtmaya hazırlanıyor. Sızdırılan bilgilere göre 6.3 inçlik bir ekran, 2424'e 1080 piksel bir çözünürlük ve 120 Hz'lik bir yenileme hızı bu telefonu bir parça öne çıkartacak gibi gözüküyor. 5100 mAh'lik bataryası ve 188 gramlık ağırlığı da bir önceki model 8A'dan daha hafif ve daha ergonomik olmasını sağlayacak. 9A'da Google'ın Tensor G4 işlemcisi bulunacak. 8 GB bellek, 128 ya da 256 GB depolama alanı seçenekleri olacak. Ayrıca kablosuz şarj, NFC, Wi-Fi 6, Bluetooth 6, uydu desteği, parmak izi ve yüz tanıma gibi özellikler göreceğiz. Kameralara gelirsek bir telefonun en çok merak edilen yanlarından biri 48 megapiksellik bir ana kamera, 13 megapiksellik bir ultra geniş açılı kamera ve bu 120 derece bir görüş açısı sağlayacak ve 13 megapiksellik bir ön kamera yer alacak. Fiyatı da Şöyle bir beklenti var. 128 GB'lık versiyon için 515 dolar, 256 GB'lık versiyon içinse yaklaşık 642 dolar olması bekleniyor. Cihaz 4 farklı renk seçeneğiyle gelecek. İşte mercan pembe, obsidian siyah, beyaz ve gökyüzü mavisi. Henüz resmi çıkış tarihi açıklanmadı ama Mart ayının sonunda piyasada olması bekleniyor. Pixel 9a Google'ın A modellerine biraz daha yanaşıyor. Pixel'in popülaritesi de telefonlarını insanların uzun süre kullanmasıyla aslında oluşmuş bir şey. Bu modeldeki 5100 miliamperlik pil de hem böyle bir günden uzun süre, neredeyse 2 güne tamamlayacak bir orta seviye kullanımla tabii imkanı verebilir. Bu da Google'ın her zamanki gibi kullanıcı dostu bir yaklaşım sergilemesinin sonucu diye düşünüyorum. Ayrıca Pixel serisinin ilk Android update'lerini alıyor olması da hoş bir avantaj. Acer, Trump'ın gümrük vergileri nedeniyle dizüstü bilgisayar fiyatlarını artırdığını duyurdu. Acer CEO'su Jason Chen, Amerika'daki dizüstü bilgisayar fiyatlarının önümüzdeki aydan itibaren %10 oranında yaklaşık artacağını duyurdu. Bu artış Trump'ın Çin'den gelen ürünlere uyguladığı %10'luk gümrük vergisinden kaynaklanıyor ve Chen şöyle diyor, bu artış muhtemelen standart bir fiyat artışı olacak. Yani geçtiğimiz hafta alınan bu kararın birkaç hafta içinde, işte şimdi ilk kez Acer konuştu. Bence sonrasında Asus vesaire gibi Çin'de üretilen hatta birçok laptoptaki fiyatları artırması bekleniyor. Bu ne için yapılıyor? Acer dizüstü bilgisayar üretiminin bir kısmını Amerika'ya kaydırmayı düşünebileceğini açıkladı. Bunun sebebi Çin'de monte edildiği için çoğu üreticinin cihazı işte bu Çin'e vergi uygulandığında üretimi biraz Amerika'ya çekmeye çalışıyor. Bunu bahane ederek tabii fiyatlarını %10'dan fazla artırabilecekleri de olasılıkları arasında. Apple, Dell, HP ve Lenovo henüz bu konuyla ilgili bir yorum yapmadılar ama buradaki artış, Amerika'daki artış bence globaldeki fiyatlara da bir şekilde yansıyacaktır. Yani bizde de fiyatlar artarsa sebebi her ne kadar saçma olsa da beni çok şaşırtmaz. Avrupa Dijital Hizmetler Yasası DSA'nın büyük teknoloji şirketlerine ciddi bir etkisi olacak. Bu yasa çevrim içi platformlar için yeni kurallar belirleyerek kullanıcı haklarını güçlendirmeyi ve teknoloji şirketlerini yaptıklarından sorumlu tutmayı amaçlıyor. DSA'nın uygulamaları Amerika'daki yeni hükümet ve büyük teknoloji şirketleri açısından büyük bir baskı yarattığı için karşı bir yanıt geliyor. DSA'nın kapsamı TikTok'u, X'i, Facebook'u, Google gibi yani sosyal medya platformlarını ya da internet platformlarını ve Amazon gibi pazar yerlerini de kapsıyor. DSA içerik üstündeki kontrol arttıkça platformların yerine getirmesi gereken Kuralların yani uygulaması gereken yani sorumluluklarını artırıyor aslında. Risk temelli bir yaklaşım benimsiyor. Kurallara uymayan platformlar yıllık küresel cirosunun %6'sına kadar para cezasıyla karşılaşabilecekler. DSA 4 temel ilke üzerine kurulu. Sorumluluk kuralları, kullanıcı içeriğiyle ilgili kurallar, itiraz hakları ve şeffaflık yükümlülükleri. Ayrıca çok büyük çevrimiçi platformlar, VLOP deniyor buna, sistemik risklerin analizini yapma zorunluluğuna artık yani böyle bir sorumluluğa girmek zorundalar. Şu an AB'de yaklaşık 25 hizmet VLOP veya VLOS olarak yani bu sınıflandırmanın içine giriyor. Avrupa Komisyonu da bu VLOP ve VLOS'ları yani bu şirketleri, çok büyük operasyona sahip şirketleri denetlemekten sorumlu. Ayrıca Almanya'daki denetim otoritelerinin henüz bunun için hazır olmadığı belirtiliyor ki Almanya bu tip şeylerde ilk uygulamayı yapan ve en katı bir şekilde uygulayan ülke olarak biliniyor. Bunu tahmin de edersiniz. Almanya'da yeterli personel olmaması bunun hemen çok hızlı bir şekilde, çok katı bir şekilde uygulanamayacağını gösteriyor ama bunu toparlayacaklardır diye düşünüyorum. İlk yılında DSA'ya yönelik 60'tan fazla yaptırım var. Bunlardan 13'ü de TikTok'a ait. Elon Musk ve diğer teknoloji liderleri DSA'yı zayıflatma çabası içinde olduklarını artık net bir şekilde de söylüyorlar. DSA'nın güçlenmesi, Avrupa'da bu teknoloji devlerinin etkisinin azaltılması aslında herkese faydalı bir şey. Ama bakalım işte bu Amerika'nın şu an genel olarak Avrupa'ya da müdahale etmeye çalışması vesaire burada nasıl bir denge oluşturacak bunu göreceğiz. Gerçekten yeni bir dönemdeyiz. Her şeyin aynı anda herkesin bütün tuşlara bastığı bir dönemdeyiz. Kullanıcı hakları buradan nasıl çıkacak bilmiyorum ama büyük şirketlerin, teknoloji devlerinin daha sıkı regülasyonlara ihtiyacı var. Bunu da tabii ki devletler ya da işte böyle bölgesel organizasyonlar, Avrupa Birliği gibi, Avrupa Komisyonu gibi bunlar yapacak. Diğer yandan büyük teknoloji şirketlerinin de bugüne kadarki aldıkları cezaların çok küçük olması burada biraz seslerinin daha fazla çıkmasına sebep oluyor. Çünkü yani cezalandırılsalar bile çok daha fazlasını kazandıkları için burada çok bir sıkıntı yaşamıyorlar. Tabii ki bu cezaları almak istemiyorlar ama bunun için de arkadan çeşitli oyunlar çevirdikleri de sonradan ortaya çıkıyor. Dolayısıyla bu kuralların ne kadar uygulanabilir olduğunu görmemiz gerekiyor. Umarım da tüketiciler açısından, kullanıcılar açısından iyi şeylere sebep olur. Facebook eski canlı yayınları toplu bir şekilde silecek. Meta, Facebook'taki kullanıcıların canlı yayın kayıtlarını 30 gün sonra silmeye karar verdi. Çünkü belli ki çok ciddi bir alan kaplıyor bu. Böyle bir depolamayla artık uğraşmak istemiyorlar. Bu değişiklik Bugünden itibaren yürürlüğe giriyor. Canlı yayına başlayan kullanıcılar videolarını kaydetmek istiyorsa bunları bu 30 günlük süre bitmeden indirmelerinde fayda var. Başka bir seçenek de kayıtları Reels olarak profillerinde paylaşabiliyorlar. Bu da 90 saniyeye kadar işte süreyi kısaltmaları gerekiyor videoları. Meta bunun sebebini tabii ki depolama maliyetlerini düşürmek ama şöyle bir istatistikten yola çıkıyor. Canlı video izlenmelerinin çoğu yayının ilk birkaç haftasında gerçekleşiyor. Dolayısıyla bunları artık silebiliriz. Depolama politikalarını da endüstri standartları ile uyumlu hale getirip herkes için daha güncel bir canlı video deneyimi sağlayacağız diyorlar. 30 günün üzerindeki tüm önceki canlı videolar yakın bir zamanda silinmeye başlanacak. Ama kullanıcılara arşivler tamamen silinmeden önce e-posta bildirimi gelecek ve uygulama üzerinden bildirim gelecek. Daha sonra bunları silmek için de 90 gününüz olacak. Yani aslında siliyorum diyecek ama bir şekilde geri dönüşüm kutusuna atacak. Biz de oradan geri getirebileceğiz. Meta'nın bu iş için indirme araçları var. Bu böylece videoları yani tek tek indirebileceğiniz gibi toplu bir şekilde de kaydedebiliyorsunuz. Yani çok fazla canlı yayınınız varsa eskide kalan bunları hızlı bir şekilde indirebilir. Doğrudan da Dropbox, Google Drive gibi bulut servislerine aktarabilirsiniz. Bunu görmek için Activity log'u açarsanız, yani etkinlik günlüğünü açarsanız Facebook içerisinde canlı videolarınız filtresini kullanarak tarihleri seçip bunları görebilir ve hiç bu uyarılara kalmadan indirmeyi başlatabilirsiniz. Silver Lake, Intel'in Altera programlanabilir çip iş birimini almak üzere. Özel sermaye şirketi Silver Lake Partners, Intel'in Altera programlanabilir çip iş birimindeki çoğunluk hissesini satın almak için müzakere yürütüyor. Bloomberg'in haberine göre Silver Lake anlaşmanın son detaylarını finalize etmekte ve bu aşama satışın yakın olduğunu gösteriyor. Ancak henüz kesin bir tarih verilemedi. Altera kim diye merak ederseniz, Altera özelleştirilebilir devreler üreten bir firmanın yan kuruluşu ve bu devreler yapay zeka gibi özel iş yükleri için optimize edilebiliyor. İşte FPGA dediğimiz programlanabilir parçalar üretebiliyorlar. Ama bunların bir özelliği var. Bunu bir kez programlıyorsunuz. Daha sonra bir daha yeniden programlayamıyorsunuz. Dolayısıyla bu aslında onun tek bir amaca yönelik bir şey üretiyorsunuz ve bu orada çok performanslı bir şekilde çalışabiliyor. 2015'te Intel yaklaşık 17 milyar dolara Altera'yı almıştı. Ama son yıllardaki gelir kaybı ve AMD ile özellikle rakipleriyle artan rekabet karşısında Bu şu anda önemli bir para kaynağı olarak dikkat çekiyor. Intel bunu satarak bu parayı diğer süreçlerine aktarmak istiyor. Son dönemde de biliyorsunuz hem Trump tarafında hem başka şirketler Intel'in çip üretim tarafına talip olmak istiyorlar. Böylece Intel'in daha çok mühendisliğe, pazarlamaya vesaireye odaklanarak aslında Intel'i biraz Amerika kurtarmak istiyor şu anda. Bunun sonucunda da ne olacağını göreceğiz. Google Meet yapay zekalı not alma özelliğiyle videolardan özetler çıkarabilecek. Dünden itibaren başlayan kullanıma sunulan yeni bir özellikle Google Meet toplantıları sonunda içerideki konuştuğunuz şeylerden eylem maddeleri listesi oluşturabilecek. Yani bu toplantıda önemli olan şeyler buydu. Şunu yapmanız gerek, bunu yapmanız gerek şeklinde bir liste çıkaracak. Bunu da Gemini işte kendi yapay zeka algoritmasıyla gerçekleştirecek ve böylece toplantıların sonunda eylem maddelerini, görevlerin son tarihlerini ve bunun sorumlusu kim konuşulduysa tabii bunları anlayıp otomatik olarak atayabilecek. Bu da Google Workspace kullanan iş yerleri için, ekipler için işlerde daha verimli bir şekilde çalışmayı sağlayacak. Bunun için harici servisler vardı. Toplantı özetlerini çıkaran, sonra bunu işte belirlediğiniz bir grup kullanıcı arasında paylaşan. Şimdi bu zaten Google Gemini'yi Workspace'in içerisinde kendi yapay zeka aracını bu iş araçlarının o planların içine ücretsiz olarak eklemişti. Tabii bunların fiyatını biraz artırmıştı ama artık Google Workspace kullanıcıları yapay zeka ile daha verimli şeyler yapabilecekler. Önümüzdeki dönemde de bence bu özellikler daha da artacak. Rockstar GTA 6 için Roblox ve Fortnite'la işbirliği yapıyor. Rockstar Games GTA 6'nın kullanıcı tarafından oluşturulan içeriklere odaklanacağını açıklamıştı. Yeni bir habere göre de Fortnite, Roblox ve GTA'nın içindeki üreticilerle, yani içerik üreticileriyle özel deneyimler oluşturmak üzere bir çalışma yapıyor. GTA 6'nın çıkış tarihi biliyorsunuz bu sene sonbahar olarak planlanıyor. Ama son GTA 2013'te çıkmıştı, yani 10 yıldan fazla bir süre geçti. Ve GTA Online'da bu arada aslında uzun süre popüler kaldı. GTA 5 ve GTA Online'ın başarısının en önemli nedeni işte bu modding yapan topluluğun katkıları. Özellikle buradaki çeşitli modlar kullanıcıların kendi çok oyunculu sunucularını oluşturmasına imkan veriyor. Rockstar önce 2015'te bu bazı FiveM adı verilen yaratıcıları yasaklamıştı ama ve burada demişti ki yani bunlar yetkisiz bir şekilde sunucu açıyorlar.
Ama o kadar popüler oldu ki 2023'te cfx.r diye siteyi aldı. Buradaki ekip, FiveM'in geliştiricisi olan ekip. Şimdi Fortnite, Roblox, Minecraft gibi oyunlar kullanıcı içerikleri sayesinde çok popüler oldu. Rockstar da artık GTA 6'da bu yaratıcılarla, buradaki yaratıcılarla anlaşıyor ki bunlarla işbirliği yaparak oyunun aslında daha geniş bir pazara hemen hitap edilmesini sağlamak istiyor. Bu hamle yalnızca GTA 6'nın daha çıkmadan bence başarısını artırmakla kalmayacak. Aynı zamanda yeni işte bu diğer oyunları oynayan gençlerin de GTA oyuncusu, GTA fanı olmasını sağlayarak bence oyunun uzun yıllar daha oynanmasını sağlayabilir diye düşünüyorum. WhatsApp Avrupa Birliği'nde çok büyük çevrimiçi platform olarak sınıflandırıldı. Biraz önce bahsetmiştim. Bu DSA Avrupa Birliği'nin Dijital Hizmetler Yasası kapsamında 45 milyondan fazla kullanıcıya ulaştığı için WhatsApp çok büyük çevrimiçi platform, yani WLOP unvanını kazandı. Bu kritik değişiklikle WhatsApp'ın kullanıcı verileri ve gizliliğiyle ilgili daha sıkı düzenlemelere tabi olması gerekiyor. Avrupa Komisyonu Komiseri Thomas Regnier, WhatsApp'ın son 6 ayda yaklaşık 46.8 milyon aylık aktif kullanıcıya sahip olduğunun altını çizdi. Yani Avrupa'da neredeyse Türkiye'den daha az kullanıcısı var WhatsApp'ın. 14 Şubat'ta yapılan bir bildirimle bu kullanıcı sayısı onaylandı ve 16 Şubat'ta WhatsApp DSA'ya uygun olarak veri işleme politikası hakkında yeni bilgiler etkiledi. Şimdi WhatsApp kullanıcılara yasa dışı içerikleri bildirme mekanizması sağlamak zorunda olacak. Ayrıca hedefli reklamcılık yaparken daha sıkı kısıtlamalara girilecek. Çocuklara yönelik içeriklerde de sınırlamalar uygulanacak. Buna dahil Avrupa'da başka büyük şirketlerin içinde işte Facebook var, Instagram var. WLOP kullanıcıları verilerinin nasıl kullanıldığını kontrol etme hakkına sahip. Böyle bir avantaj sağlıyor ve istedikleri zaman da yani bu öneri sistemlerinden çıkma seçeneklerine sahipler. Özetle kullanıcıların dijital hakları konusunda daha fazla güç kazanmasını sağlayan bir gelişme bu. Gizlilik ve veri güvenliği konularında diğer platformların da benzer yolları izlemesini önceden belki teşvik edecektir. Bize de verilerimizin korunması avantajıyla geri dönecektir. OpenAI'ın eski teknoloji yöneticisi Mira Murati yeni bir yapay zeka girişimi olan Thinking Machines Lab'i kuruyor. Önceden OpenAI'ın CTO'su olarak görev yapan Murati geçtiğimiz sonbaharda ani bir şekilde bu görevden ayrıldı ve onun da peşinden çeşitli insanlar ayrılmıştı. Sonra bir yapay zeka girişimi kurdu. Şimdiye kadar şirketin adı belli değildi. Yani böyle bir şey üzerine çalıştığı biliniyordu.
Amacı şu: yapay zeka sistemlerini daha geniş bir kitleye ulaştırmak, biraz daha özelleştirmek ve daha yetenekli hale getirmek. Burada hani böyle bir Ilya Sutskever gibi OpenAI'dan ayrılan, yani güvenli yapacağım gibi bir özel odağı yok ama daha yetenekli bir yapay zeka üretmek mümkün düşüncesiyle OpenAI'dan ayrılmıştı. Şirket ayrıca şimdi bu Thinking Machines, yani düşünen makineler adını verdiği şirket düzenli olarak teknik araştırma ve kod yayımlayarak kamuya belirli bir şeffaflık sağlama sözü veriyor. İşte burada da avantaj bu. Murati'nin eski inovasyon takımından yaklaşık 10 üst düzey araştırmacı ve mühendisi şimdiden işe almış durumda. OpenAI'nin kurucu ortağı John Schulman ekibin araştırma direktörü olarak görev alıyor. Barrett Zopp CTO olarak geldi. Schulman'ın ekibi oluşturmak için OpenAI Genel Merkezi'nin yakındaki araştırmacılarla aktif olarak toplantıya katıldığını belirtiyor. Yani şirkete yakın kişilerle de görüşüyorlar. OpenAI Özel Projeler Bölümünün lideri Jonathan Lahman, Murati'nin girişimine katılan dikkat çekici bir isim oldu. Girişimin işe koyulma tarihi, yani başlangıç tarihi, çalışma tarihi de henüz resmi olarak açıklanmadı. Huawei'nin 3'e katlanan telefonu Çin dışında satılacak. Huawei Eylül'de Çin'de tanıttığı Mate XT Ultimate modelini Çin dışındaki pazarlara da açtı. Bu model dünyanın ilk ve tek 3'e katlanan telefonu olma özelliğini taşıyor. 3500 euro fiyatla satılan cihaz, Huawei'nin diğer telefonlarında olduğu gibi maalesef Google uygulamalarını resmi olarak desteklemiyor. Cihazın boyutlarına bakalım. Kapalıyken 6.4 inç, tamamen açıkken 10.2 inç, tablet boyutunda, kısmen açıldığında ise 7.9 inç bir ekran kullanım olanağı sağlıyor. Cihazın kalınlığı açık olduğunda en ince noktasında yalnızca 3.6 mm. Bu da onu yakında tanıtılması beklenen Oppo Find N5 gibi diğer katlanabilir telefonlardan daha ince yapıyor. Telefonun içerisinde 5600 mAh'lik bir batarya yer alıyor ve bu batarya büyük ekran boyutuna rağmen Çin'deki kullanımların sonucunda da bildiğimiz kadarıyla bir tam günü rahatlıkla çıkarabiliyor. Arka kamera 50 megapiksellik bir ana sensöre sahip, 12 megapiksellik geniş açılı ve periskop lensli kameralarla donatılmış. Telefonun yalnızca şu anda Malezya, Endonezya, Filipinler, Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan ve Meksika'da piyasaya sürüleceği doğrulandı. Ancak yakında daha fazla ülkede satışa sunulması bekleniyor. Bakalım geldiği zaman da incelemeyi istediğimiz, çok merak ettiğimiz bir ürün. Niantic, Pokemon Go'nun oyun geliştirme birimini satacak. Artırılmış gerçeklik oyunlarının en popüleri olan Pokemon Go'nun üreticisi Niantic, oyun geliştirme birimini satmayı düşünüyor.
Bloomberg'ün yaptığı habere göre Niantic, Suudi Arabistan merkezli Savvy Games grubun sahibi olduğu mobil oyun geliştiricisi Scopely ile yaklaşık 3,5 milyon dolarlık bir anlaşma yapma aşamasında. Henüz resmi bir açıklama yok. Bu çok düşük bir rakam bu arada bir oyun geliştirme şeyini satmak için ama 2016'da Pokemon Go çıktığında dünya çapında bir fenomen haline gelmişti. Ama şirket sonraki oyunlarında bir daha bu seviyeyi asla yakalayamadı. 2022'de çalışanlarının yaklaşık %8'ini işten çıkarmıştı. O sene 4 tane oyun projesini de iptal etti. Bir sonraki sene 2023'te ise 230 çalışanı daha işten çıkarttı. Ama diğer yandan NBA ile Marvel tabanlı projelerini, NBA ve Marvel tabanlı projelerini durdurdu. Yıl içinde ayrıca kullanıcıların gerçek dünya nesnelerinin 3 boyutlu modellerini oluşturulmasına olanak sağlayan Scaniverse adlı bir uygulamayı güncelledi. Bu tabii geliştiricileri ilgilendiren bir şey ama Pokemon Go'nun lansmanından sonraki bir yıl içinde oyun gelirleri Niantic'in dünya genelindeki toplam oyun pazarının neredeyse %10'unu oluşturuyordu. Yani bu satış sonrasında Niantic tekrar belki canlanabilir, buradan alacağı parayla bir şeyler yapabilir ama ortada bir heyecan verici bir projeleri de maalesef yok. Yazık oldu diyelim. YouTube, Android TV'lerde müzik videolarını daha eğlenceli hale getirecek. Şirket Android TV'lerdeki uygulamasına görüntü adlı yeni bir seçenek ekliyor. Bu özellik kullanıcıların müzik videosunu izlerken nasıl görüntüleneceğini seçmelerine olanak sağlıyor. Bu görüntü butonunu beğen, beğenme ve kaydet butonlarının arasına koyacak. Kullanıcılar videoyu izlemeye devam ederken isterlerse albüm kapağı görünümüne geçebiliyorlar. İsterlerse de asıl güzel yanı bu, şarkı sözlerini görebiliyorlar ama bu şarkı sözleri ekranın çok büyük bir bölümünü kapladığı için başka bir şey göremiyorsunuz. Yeni özellik uygulamanın 5.22 sürümü ve üzerini taşıyan Android TV cihazlarında kullanıma sunulmuş durumda. Bir eksiği de her videoyu açtığınızda, yani yeni bir şarkıya geçtiğinizde bu ayarı yeniden seçmeniz gerekiyor. Oradan devam etmiyor. Ayrıca modlar arasında geçiş yaptığınızda ses kalitesi de değişiyor. Sanırım şarkı sözü ve albüm kapağına geçince bunları YouTube Müzik'ten alıyor. Sesi de oradan alıyor. O yüzden kalite değişiyor olabilir. Bence karaoke seçeneği koysalarmış bu kadar şarkıları yaparken en azından oradaki vokali kısabilen bir filtre gibi bir şey olsaymış çok daha eğlenceli olurmuş. Tüm Microsoft ürünlerini etkinleştiren korsan. Massgrave adlı hacker grubu piyasadaki tüm Microsoft yazılımlarını etkinleştirmek için güncellenmiş bir araç yayınladı. TS Forge Activation adındaki bu yeni yöntemle neredeyse tüm Microsoft ürünlerini kalıcı olarak etkinleştirmek mümkün. Bu yöntem Microsoft'un dijital haklar yönetim sistemini yani DRM'i tamamen devre dışı bırakıyor. Microsoft Activation Scripts adı verilen bu proje MAS yani açık kaynaklı bir çalışma olarak GitHub'da yer alıyor. Yeni yükleme yöntemiyle Windows 7 ve sonrası işletim sistemleriyle Office 2013'ten 2024'e kadar birçok sürüm destekleniyor. Yani hacklenemeyen sistem yoktur sözü bir kez daha geçerliliğini kanıtlıyor.
Çin'den yeni bir video modeli daha. Step Video T2V adı verilen ve yeni tanıtılan video odaklı yapay zeka modeli metin girdilerini videolara dönüştürebiliyor. Bu model 204 kareye kadar video oluşturma kapasitesine sahip. Yani 10 saniye altında çok kısa videolar hazırlayabiliyorsunuz. Ama şu an ekrana videoyu da getirmemiz lazım. Bunun ilgi çekici yanı mükemmel video rekonstrüksiyonu sağlaması ve iyi bir video sıkıştırması yapabilmesi. İngilizce ve Çince metin girişlerini işlemek için iki dilli bir metin kodlayıcı kullanıyor sistem. Şirket modelin performansını nesnel bir şekilde değerlendirmek için Step Video T2V Eval adı verilen yeni bir standart da geliştirmiş ve buna göre diğer açık kaynaklı ve ticari benzerlerine göre de üstün bir performans sunduğunu ortaya koymuş. Şimdiden gelecek hedefleri de belli. Daha iyi zamansal tutarlılık ve karmaşık anlatı yapıları entegrasyonunu yapıp daha sonraki modellerde karşımıza çıkarmayı hedefliyorlar. Bu habere bayılıyorum. Yapay zeka modelleri zamanla aptallaşıyor. Yapılan bir araştırma yapay zeka modellerinin insanlar gibi zamanla kognitif gerileme yaşadığını ortaya koydu. Yaşanan bu gerileme özellikle görsel, mekansal ve yürütücü işlevlerde yapay zekanın etkinliğini olumsuz etkiliyor. Çalışmada ChatGPT 4, GPT-4o, Claude 3.5 Sonnet, Gemini 1 ve 1.5 modelleri kullanılırken insanlara özgü bilişsel becerileri ölçmek için temel bir araç olan Montreal Kognitif Değerlendirme yani MoCA testi yapılmış. Sonuçlara göre Gemini 1 en fazla zorluğu yaşayan model olmuş. Tabii ki bu en eski ve düşük model olduğu için de olabilir. 12 görevden 8'inde başarısız olmuş. Diğer modellerde belli görevlerde benzer sorunlar yaşamışlar. Yani yalnızca insanlar değil, yapay zekalar da yaşlanıyor diyebiliriz. Demek ki belli aralıklarla yeni yapay zeka modellerinin tanıtılması şart. Yoksa giderek kötü iş yapan modellere kalacağız. Bir başka araştırma haberi. Araştırmaya göre insanlar deepfake'i ayırt edemiyor. iProve tarafından yapılan bir araştırmada derin sahtecilik yani deepfake teknolojisinin toplumda nasıl bir tehdit oluşturduğu gözler önüne serildi. 2000 katılımcıdan oluşan çalışmada gerçek ve yapay zeka tarafından üretilmiş görüntülerin karışık sunulduğu bir test var. Fakat ilginç olan şu, yalnızca binde birlik bir dilim doğru cevap verip gerçekle sahte içeriği ayırt edebiliyor. Yani bu 2000 kişiden sadece 2 kişi bu gerçek, bu sahte dediğinde başarılı bir şekilde ayırt edebilmiş. Yaş gruplarına göre yapılan değerlendirmede 55-64 yaş aralığındaki katılımcıların %30'u, 65 yaş üstündekilerin %39'u derin sahtecilik kavramını ilk kez duyduklarını açıkladı. Ayrıca ilginç bir bilgi de paylaşayım. Deepfake bir içeriği gören katılımcıların sadece %22'si bunu platforma bildirme gereği duyuyor. Bu da çok kötü. Bu ayırt konusunda başarı elde etmek için eğitim önem taşıyor. Dijital okuryazarlık eğitimlerinin kesinlikle artması ve kapsamının da işte böyle yeni yeni kavramlar çıktıkça ya da yeni yazılımlar çıktıkça düzenli olarak güncellenmesi gerekiyor. Yoksa her gün duyacağımız dolandırıcılık haberlerinin sayısının artacağı kesin. Bugünkü günün raporundan bu kadar. Yarın görüşene kadar hoşça kalın.